Merhabalar. Bu minicik tatlı fıstıklı topları hep birlikte yapalım diye video çekeyim dedim. Bunun için ben bir paket kavrulmuş tuzsuz fıstık aldım. Eğer ki siz çiğ alacaksanız onu kabuklarını sıyırabilmemiz için fırında birazcık yüz seksen derecede hafif e, pişirin ki kabukları çok rahat soyulsun. Bunları elimle bir güzelce birbirine sürte sürte kabukları çıkartıyorum. Daha sonrasında ben böyle hoplata hoplata fıstıkları, kabuklarını çok rahat tepsiden dışarı atabiliyorum. Siz tabii nasıl isterseniz, isterseniz elekten geçirin, isterseniz başka şekilde ama mutlaka kabuklarından arındırın. Daha sonrasında bir avucunu böyle iki avuç kadar, ne kadar yapacaksanız robota koyun. Bulgur tanesi gibi olacak bunlar. Robotta çekin. Minik bulgur taneleri oluyor. Şimdi birini ballı yapıyorum, birini de tahinli pekmezli yapıyorum. Bunun için şimdi kıvam ne kadar diyeceksiniz de bu kıvamı veremeyeceğim maalesef. Ta ki siz böyle azar azar ilave edin. Avucunuza alın, sıkın, yuvarlayın. Eğer ki dağılıyorsa biraz daha bal ilave edin. Bal çünkü tutucu özelliğine sahip. O fıstıkları bir arada tutacak. Ben biraz daha ilave ettim ve yuvarladığımda çok rahat yuvarlandığı için bir daha ilave etmedim. Şimdi diğerine geçiyorum. Bunun için de yine pekmez ilave ediyorum. Ee, evde başka pekmeziniz varsa onları da kullanabilirsiniz. Katı pekmez de kullanabilirsiniz. Biraz da tahin ilave ettim. Yine bunu bir güzel karıştırıyorum. Az geldiği için biraz daha tahin ilave ettim. Ve güzelce karıştırdıktan sonra minik toplar yapıyorum. Bu arada elim ıslak ya da yağlı değil. Tahinin kendi yağı zaten elimde. Yani ellerinizi ıslatmak ya da yağlamak e, gerekmiyor. O tahinin kendi yağı çok rahat yapışmadan yapabiliyorsunuz. Ballı ve pekmez tahinli toplarım oldu. Şimdi bir diğerine geçiyorum. Bunun için böyle iki avuç kadar tavaya fıstığı koyuyorum. Diğerini de yine robota koyup bulgur tanesi gibi olunca bırakıyorum. Tavadaki fıstığı da kısık ateşte azar azar karıştıra karıştıra iyice ısıtıyorum. Isıtmamızın amacı yağı çıksın diye.
Hafif sallaya sallaya, karıştıra karıştıra böyle elinizi değirdiğinizde yanıyorsa eliniz yeterlidir. Onu da robota alıyorum. Yalnız burada güçlü bir robota ihtiyacınız var. Güçlü değilse maalesef e, robot makinesi yanabilir. Onun için güçlü bir robotla bir güzel bunları çekiyorum. Arada spatula ile yine kenarda kalanları içine doğru yapıyorum ve tekrar robotu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi biraz daha ihtiyacı var ama şu anda yağı çıkmaya başladı. Tekrar yapıyorum. Yağı çıktıktan sonra e, fıstığın, bu bulgur gibi olan fıstığın birazını içine ilave ediyorum. Yalnız burada çok öğütmüyorum. Sadece birbirine karışsın diye. Hepsini birden ilave etmeyin. Çünkü kıvamını e, baka baka diğer bulgur gibi olan fıstığı ilave edeceğiz. Macun gibi bir şey oldu. Onu da boşalttıktan sonra elimle kontrol ediyorum. Ve biraz daha ihtiyacı var. Bir avuç kadar daha ilave ettim. Tekrar elimle kontrol ediyorum. Güzel bir kıvam. Bunu da farklı bir şekilde kare borcama yağlı kağıt serip içine boşaltıyorum. Bunu da minik minik kareler halinde servis edeceğim. İyice köşelere gelecek şekilde şekil veriyorum. Bir gece dolapta bekletirseniz çok daha iyi olur ama acilse birkaç saat içinde dolapta bekletirseniz yine olur. Sıkıntı değil yani. İyice kenarlarını bastırdıktan sonra buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabından çıkarttıktan sonra düzgün olması için kenarlarını bıçakla biraz düzeltiyorum. Ve kare kesiyorum bunları da. Siz tabii nasıl isterseniz yapabilirsiniz. Top top da yapabilirsiniz bunları yine. Diğerleri gibi. Buraya kadar izleyenlerden bir ricam. Kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi kenarda kalanları da top yaptım. Ziyan etmedim. Ve harika, ballı, sade, Ve tahinli pekmezli toplarımız hazır. Kahve yanı ikramlık, çocuklarınıza yedirebileceğiniz sağlıklı atıştırmalıklar. Hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.